Festivali kuratör ve organizatörlük görevini üstlendik atölyemizde. Ee, bugün üç gün boyunca emeği geçen ve ortaya çıkan heykelin açılışını gerçekleştireceğiz şimdi. Ee, bu festivalin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. yirmili yaşlarda İstanbul Cam Ocağı Vakfı'nda camla tanışan, ilk öğretmeni Julian Denton'ın mükemmel enerjisine, öğretme enerjisine ve azmine hayran kalan, yıllardır aklında kırılgan olarak, narin olarak, kibar olarak bildiği camın aslında alevin karşısında ve usta bir elde ne hallere girdiğini, bal gibi, su gibi akıp şekillenebildiğini gören ve bundan kendini koparamayan, daha sonra kendini geliştirmek için yurt dışındaki bir sürü etkinlik, atölye çalışmasına katılan küçük bir kızın hayali aslında Denizli Cam Bienali. Ve bu projenin mimarı beni hiç yalnız bırakmayan teknik adam Fatih Turay. <laughs>
Cam doğası gereği mücadeleci ve inatçı bir malzeme. Biz de bienalleri yaparken inatçı ve mücadeleci olduk elimizden geldiğince. Ve böyle böyle on yılı devirdik ve her bienal bir bienalin üzerine artık koymaya çalışarak ilerledik. Esasında başlangıçta kendimizi kendimize anlatma, kendimizi başkalarına anlatma, dolayısıyla kendimizi sizlere anlatma için çıktığımız bu serüven on yılına geldi.
Tabii Denizli'mizde iki bin on bir yılında başladığımız Cam Bienali bugün onuncu yılına gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten o Bienal ile beraber yurt dışından birçok sanatçılarımız Denizli'mize geldi. Sanatçılar birbiriyle tanıştılar. Ayrı dostluk köprüleri kuruldu, kardeşlikler oluştu.
Dünyanın farklı yerlerinde ziyaret ettiğimiz etkinliklerde gördük ki etkinlikler genelde hedef kitlesini çok sıkı tutuyordu.
Yani ya cam sanatçılarına yönelik, ya sadece akademisyenlere yönelik ya da sadece camı tanıtmaya yönelik halk bazında olan etkinliklerdi. Ama biz bunu Türkiye'de yapıyoruz. Denizli gibi vizyonu geniş bir şehirde yapıyoruz. Ve bunu ilk defa yapıyoruz. O zaman biz bu kitlelerin hepsini işin içine almalıyız diye düşündük. Ve etkinliklerimizi yaparken bütün bu kitlelere yönelik herkesin hem öğrenebileceği, hem eğlenebileceği, hem de zihninde yıllarca unutamayacağı ha- hatıralar bırakabileceği bir kurgu planladık. Bizim her biennalimizde beş parça vardır. iki bin on birden iki bin yirmi bire kadar hiç değişmeyen etkinliklerdir bunlar. Ee, canlı cam gösterileri, yerli ve yabancı sanatçıların canlı cam gösterileri her bienalimizde yer alır ve bu herkese açıktır. Her kitlenin faydalanabileceği, camla çalışan, profesyonel olarak cama gönül vermiş insanların, e, fikir alışverişleri yapabileceği ve camın usta ellerde nasıl şekillendiğini görüp kendi profesyonel hayatlarına katkı sağlayabileceği etkinliklerdir. Aynı zamanda e, konferanslar ve sergiler daha akademik kitleye yönelik yaptığımız etkinliklerdir. Konferanslar sayesinde hem öğrenciler hem de e, akademik kitle güncel olaylardan birbirlerini e, bilgilendirirken aynı zamanda her bienalimizde mümkün olduğunca camın geçmişi, bugünü, sanayideki boyutu, tasarımda kullanımı, farklı cam teknikleri gibi konularla cama merak eden, yeni yeni adım yapmaya çalışan, merak eden insanlara da bir adımla yaklaşan konular da her zaman belirlemeye çalışıyoruz.
Uh, I think the situation now it's very, very good in Turkey for glass art, and I am really surprised that so many universities in Turkey, uh, so many art school open this kind of the departments, faculties or studio. Today uh, morning, when uh, was the opening ceremony, it was exciting for me. So many people, so many young people and children. This is the interesting, and I know that the activity and workshops for children there are also, and generally it's very good idea.
E, camla ilgilenen insanları, cam sanatçılarını, tasarımcıları e, halkla buluşturma noktasında önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. E, aslında e, Denizli'de yapılan bu etkinlik e, yaklaşık on yıllık bir süreyi kapsıyor ve başından bu yana da bir şekilde e, içinde olup izleme şansına sahip oldum. Bir akademisyen olarak ve cam alanında faaliyet gösteren aynı zamanda bir sanatçı olarak bu tarz etkinliklerin ülkemizde e, yayılarak büyümesi konusunda e, temennilerim var.
Denizli Cam Bienali bu sene onuncu yılını kutluyor. iki bin on iki yılından bugüne düzenli olarak gerçekleştirilen bu etkinlikte hem sanatçılar hem akademisyenler hem de bu alana ilgi duyan kişilerin odak noktası haline geliyor. Ülkemizde cam alanında iki binli yıllardan bugüne başlayan bu hareketlilikte Denizli Cam Bienali'nin önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum.
Uh, I, I, am, I look one evolution for this Biennale. Location, fantastic, amazing, like the best, uh, for me, this is the, the best international in the world for glass Biennale place. Incredible architect, enjoy come inside. Also, um, I look very young people, very interest, interesting. Young, not just a student, young, also children, very influence everybody. Not just art, but also what glass. Uh, magic, uh, I look at the eyes, I look very happy. This is uh, very important for me, uh, because I remember myself. I enjoy to look glass, touching glass. Um, I, I look future for this situation. I, Biennale um, project, why, what? For me, I look at this Biennale, look young students, children, everybody, maybe in future make a big artist. This is my impression.
I'm Shane Farrow. Um, I've been doing glass for fifty years now, since I was fifteen. And, you know, I like, um, I think that the festival's been wonderful.
Hello, I'd like to talk to you about the Denizli six Biennale in Glass. I had heard about the Biennale for years from Omar and Fatih, and also from Lucio Bubacco and Julianne Denton and other people that have gone there. So I was honored to be invited in two thousand nineteen, where I participated in the workshop beforehand and the festival afterwards. I was very impressed with the organization of the festival and all the events that took place there. I especially liked the part where children were invited and came all day long to make beads, as well as other people, whoever wanted to. Uh, the lectures were fantastic, as well as the demos, and also, um, the exhibitions themselves. Um, the area is beautiful with Greco and Roman ruins, and also, um, the hot baths there. I had a wonderful experience, and I am happy to participate this year in the virtual festival. Thank you very much.
Cam sergilerimizde Türkiye'de ilk ve tek olan Anadolu Üniversitesi Cam Bölümü öğrencilerinin sergilerini her biyenalimizde konuk ettik. Ben burada Mustafa Altekin hocamıza çok teşekkür etmek isterim. iki bin on bir yılından beri öğrencilerini koordine ederek, onlara her zaman bizim bienal konumuza uygun dersler vererek, e, bienal konseptimize uygun eserlerle öğrencilerin işlerinin bienalde sunulmasına vesile oldu. Ayrıca bir diğer cam sergimizde de Türkiye'de camla çalışan, e, camı bir sanat malzemesi olarak kullanan sanatçıların eserlerini sergiledik. Aslında biz bu anlamda elli altmış kişi civarındayız profesyonel olarak yurt içi ve yurt dışı sergilere katılan, sanat deyince sadece resim ve heykeli değil, cam deyince sadece de kullanım eşyasını anlamayan, e, bir kitle olarak maalesef sadece elli kişiyiz ama bu artık ailemiz gittikçe zenginleşiyor. Bunu da zaten bu Biennale'de göreceksiniz ne kadar güçlendiğimizi ve sayıca arttığımızı.
Bir tanecik cam bienalimiz, Denizli Cam Bienali ilk iki bin on birde e, davet aldığımızda çok mutlu olmuştuk. O zamanlar sadece alevle çalışma, flamework denen teknikle başlanan bir projeydi. Fakat çok kısa sürede sevgili Ömür ve Fatih'in e, çok çalışkanlıklarıyla, çok takdir ettiğimiz, çok yönlü, e, herkesi kapsayan e, projeleriyle her çeşit tekniğin kullanıldığı, e, sergilendiği, tanıtıldığı bir bienale dönüştü. Bunda tabii Denizli e, Büyükşehir Belediyesi'nin de çok büyük katkıları olduğunu biliyoruz, hep e, duyuyoruz ve çok teşekkür ediyoruz. E, şimdi artık iki bin on birden iki bin yirmi bire onuncu yılını kutluyoruz hep beraber. E, uluslararası düzeyde gerçekten çok güzel hazırlıklar içerisinde e, geçerli bir cam bienalimiz olmasından hepimiz çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Merhaba, nasılsınız? Greetings everyone from Sally Carver in the United Kingdom. I just wanted to say how exciting it is for us all to celebrate ten years of the festival and send all my best wishes for this year's festival. I'm sorry I can't be there, but I'll be thinking about you all in October. Um, I still have some souvenirs of the first festival and, uh, remember very fondly my time in Denizli and meeting so many wonderful glass artists, new friends, and seeing parts of your beautiful country. Um, just thought I'd show you a few things. This, which I use every day, believe it or not, my tea. And also I still have this. And this was made by Ahmed. <laughs> So, Ömer and Fatih, congratulations on another Biennale. And that's not an easy feat to do in these days with the pandemic going on. Um, just want to send all my best wishes. Stay safe and gully gully.
İlk cam bienalimiz Mayıs ayında iki bin on bir yılında Çatalçeşme Parkı'nda gerçekleşti. Ve bizim için tamamen amatör ruhla başlayan bir etkinlikti. Yani şöyle düşünün, Denizli'de bir tane sergi salonu var, bir tane, e, konferans salonu var. Ama o konferans salonuna sanatçıları oturtamıyorsun, sergi salonuna sanatçıları oturtamıyorsun. Ve bizim alanı bir türlü ko- koordine etmemiz lazımdı. Biz de dedik ki o zaman parka cam atölyeleri kuralım. Ve böyle, e, son derece sempatik, park alanına uygun, parkın ruhuna da uygun cam atölyeleri kurduk parka ve sanatçıları orada çalıştırdık. Konferansları içeride Çatalçeşme'deki konferans salonunda yaptık. Sergileri de az bir yürüme mesafesinde olan Turan Bahadır sergi salonunda gerçekleştirdik. İlk bienalimiz bizim için gerçekten unutulmazdı. Hem bizim için hem cam severler için unutulmazdı. Hala hafızalardadır. Şakır şakır bir yağmur yağdı. Denizli'de o kadar sık yağmur yağdı. Durmadan altı saat boyunca yağmur yağdığını hiç hatırlamıyorum bu yaşıma kadar.
altı saatlik yorucu bir yolculuğun ardından sonunda Denizli'deyiz. Sabahleyin hava güzeldi aslında. Ben Eskişehir'den gelirken güneş gözlüğümü aldım. Bu güzel havada gözlük takarım dedim. Ama hava hiç sanıldığı kadar da düzgün değil. Gayet soğuk, sabahtan beri yağmurlu. Donduk, donuyoruz. Yani böyle bir hava ben göremedim. Sen Eskişehirlerden kalk buralara kadar gel, yağmurlu havaya yapacak bir şey yok. Sunumlar başladı. Workshoplar devam ediyor, insanlar deniyor. Biz de cam bölümü olarak üç öğrenci <laughs> buradayız. Yani ya İkbal ben. Umut ediyoruz ki e, yarın da Mustafa hocamızın e, konferansı çok güzel geçer. Orada zaten Mustafa Hoca, Mustafa Hoca şeklinde bağıracağız. Oralarda Anadolu'dan geldiğimizi anlatacağız yani. Aniden karar verdik biz yarışmaya katılacağımızı.
Ama herkes heyecanlı, sanatçılar heyecanlı, herkes demosunu yapıyor standın içinde. İnsanlar şehrin, Türkiye'nin farklı yerlerinden gelmiş, İngiltere'den, İtalya'dan izleyen sanatçılar gelmiş. Şemsiyelerinden yağmur damlayarak o sanatçıları izlediler. Hiç kimse gitmedi ve herkes ikinci gün acaba hasta mı olacağız şeklindeyken ama o Bienal enerjisiyle hiç kimse hasta olmadan çok şükür üç günü geçirdik. Çok bizim için, e, heyecanlı bir etkinlikti gerçekten. Yani o ilk ateşi yaktık, ilk ateşi hem Türkiye'de hem dünyanın her yerinde hem de içimizde yaktık ve hala o ilk ateşle devam ediyoruz aslında işte işlerimizde.
I think the festival is Absolutely fantastic. It's one of the very few all-flame working festivals in the entire world. I've been coming to Turkey since two thousand and two, uh, for work, and I've found that it's always been a wonderful experience. It's one of my favorite places to come.
iki bin on üç yılında Bienal temamızı efsane olarak koyduk ve yine Çatalçeşme Parkı'nda devam ettik. Bu sefer dedik ki, eee, cama gönül vermiş, en az on yaşında cama başlamış olan cam sanatçılarını ülkemize davet ettik. Gianni Toso, Lucio Bubacco, Vittorio Constantini, Sally Preş gibi bugün dünyada adı anıldığında birçok insanın yüreğini çarpıtan, e, cam sanatçılarını biz Denizli'mizde davet ettik ve bunu sizlerle buluşturduk. Ayrıca Türkiye'de, e, Endüstri Ürünleri Tasarımı bölümünü kuran Profesör Önder Küçükerman hocamız da bizlere ko-, konuktu bu Bienal'de. Bir, kendisi de tamamen bir efsane olan ve Türkiye'de, e, camla ilgili kendi dilimizde kitaplar yazan çok kıymetli bir insan. Onu da Biennalimizde konuk etmekten çok mutlu olduk.
Denizlili cam severlere selam olsun. Kendilerini kutluyorum. Türkiye'nin cam sanayi çok ilginçtir. Çünkü cam Güney Anadolu'da keşfedildi. Dolayısıyla cam tarihi dediğiniz zaman işin içinde Türkiye daima bütünüyle var.
iki bin on beş yılına geldiğimizde yapım aşaması temasıyla cam Bienalimizi gerçekleştirdik. Ve bu sefer mekanımız biraz daha farklı bir yerde. Denizli'nin ilk yeraltı çarşısı olan Sümerbank binasıydı. Burası şehirde atıl kalmış bir binaydı. Ama kolonel yapısı cama o kadar uygundu ki ışıklandırma ve bizim gösteri alanlarımızı rahatlıkla kurabileceğimiz ve Bienalimizi çok güzel kurgulayabileceğimiz bir alandı. Ve biz Bienalimizi burada gerçekleştirdik ve unutulmuş bir mekanı da aslında göz önüne çıkarmış olduk.
Hello, my name is Václav Řezáč and I'm the glass artist living in the Czech Republic. In the twenty fifteen, I visited the International Glass Symposium in Denizli in Turkey. It's been already six years. So I remember on the nice and friendly atmosphere on the symposium, and of, of course I remember on the great two people, Omar and Fatih, which are doing great job for the symposium.
That's why I wish to the symposium a lot of success in the future, and I am sending great, great and great hug to the Ömür and Fatih. So please take care, and I hope that we can see each other soon in the future. So goodbye and enjoy the new symposium. Bye bye.
In the winter of two thousand fourteen, Ömür and Fatih visit me at home in Nový Bor, in Czech Republic. We talked about my good experiences from teaching in Cam Ocağı, glass furnace in Istanbul, and about my very good friend Yılmaz Yalçınkaya. And when Ömür asked me if there was still any place in Turkey what I would like to visit, I said would like to see a Pamukkale. How happy I was um, to be invited to Denizli near Pamukkale, not only for this fact, but also I was invited for the exhibition and for demonstration of my processing, uh, of uh, working with the glass. And I spent there very uh, nice, beautiful working days with the good friends. Merhaba arkadaşlar, teşekkür ederim.
iki bin on yedide de, e, dönüşüm temasıyla Bienalimizi burada gerçekleştirdik. Bu arada Bienalimize Çek Cumhuriyeti'nden, İran'dan, e, Türkiye'den, Mısır'dan, Avustralya'dan, Amerika'dan, İtalya'dan, İngiltere'den, İsviçre'den birçok sanatçı katılmış oldu bu dört yıl içerisinde.
E, bu dördüncü Biennale'e geldiğimde fark ettim ki çıta her geçen gün biraz daha yükselmiş ve bu Bienal oldukça profesyonel olmuştu.
And we are very happy to stay, and we are very happy with all arrangements.
Hello everybody, <clears throat> I'm sending you my best regards from Czechia. I was several times to Turkey, namely to Glass Furnace in Istanbul. And one time I was with my wife also invited to Denizli for the Glass uh, Festival. And I must say it was a great experience. We have a lot of beautiful memories. We met a lot of nice friends, glass makers, glass artists, not only from Turkey, but also from other countries. And we have seen uh, beautiful spots around Denizli, like Pamukkale, Herakleion, Laodicea, and, and so on. We wish you with my wife all the best You celebrate tenth anniversary and it's a great thing. So I hope that uh, glass making and glass art in Denizli will go on. So we cross our fingers for you. Bye.
iki bin on yedi yılında sevgili Ömür Hanım'ın davetiyle Denizli Cam Bienali'ne katıldım. Böylesine kapsamlı ve bir o kadar da samimi bir oluşumun parçası olmaktan çok mutlu oldum. Türk camının gelişmesine katkılarından dolayı kadim şehir Denizli'ye ve Ömür Duruerk'in şahsında tüm sanatçılara sonsuz teşekkürler.
Cam sanatıyla ilgili yine müthiş bir etkinlik. Ee, Ömür kızımız, Fatih oğlumuz harika işler yapmışlar. Harika bir program hazırlamışlar. Ee, herkesi bu tip etkinliklere gelmelerini tavsiye ediyorum, rica ediyorum. Ee, Türk cam sanatını geliştirmemiz için elimizden geleni yapmamız gerek. Bu böyle fırsatlar e, kaçırılmamalı.
Denizli Cam Bienali bu alanda gurur duyacağımız yurdumuzun en önemli etkinliklerinden biridir. Ee, uzun yıllardır devam eden bu etkinliğe yurt içinden, yurt dışından kendi alanında en tanınmış e, marka sanatçılar katılmaktadır. Aynı zamanda çok güzel e, bilgilendirme konferansları verilmektedir. E, ben genç arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. E, bu etkinliği e, bu kadar uzun süredir aynı düzeyde, aynı seviyede, aynı kalitede sürdürebildikleri için nicelerini diliyorum.
I think the Biennial is really great. I, I feel like Omer and Fatih have uh, done something really wonderful. You know, now that I'm here and I see what's what's going on, I understand they have a vision, and uh, they've executed it with a lot of professionalism, dedication, uh, and precision. I'm amazed at how much goes on in a short amount of time and how many how many glass blowers, glass people are here. So the organizational uh, process is amazing. I'm just amazed at how much gets done in a short amount of time.
Hi, I'm Mauro Bonaventura. I'm a Venetian worker. I took part in two thousand seventeen edition in Denizli, and I really enjoyed both the warm atmosphere and the people around me. Everybody was really kind and generous, and everything was perfectly organized. I had excellent assistance, and the audience was loving too. I hope I'll be back to Denizli soon. Ciao from Italy!
Sene iki bin on dokuz yılına geldiği zaman Denizli de artık gelişiyordu. iki bin on bir yılındaki Denizli değildi. Ege'nin en büyük kültür merkezi şu anda arkamda gördüğünüz Denizli Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kültür ve Kongre Merkezi ile buluşmuştu. Ama bina henüz kullanıma açılmamıştı. Biz yine ilkleri sevdiğimiz için dedik ki bu sene Bienal burada olsun. Hem bu güzel binayı herkese duyurmuş olalım hem de bizim etkinliğimiz de artık büyüdü. Parklarda başlamıştık ama böyle bir mekan varsa biz bu mekanı kullanmak isteriz diye buraya geldik ve iki bin on dokuz yılında yansıma temasıyla Bienalimiz bu binada gerçekleşti.
Cam bu coğrafyada şekillenmiş bir malzeme olduğu için Denizli Cam Bienali benim için çok özel. Eee, bu kadar tarihsel ve önemli bir e, malzemeye sahip çıkmak, e, bu coğrafyada yapılmış olan e, eserler, e, bütün bunun adım adım olan gelişimi, bütün tarihe yayılan e, hikayesiyle birlikte e, Türkiye'de bir noktada buna sahip çıkmak benim için çok önemliydi. Bunu Denizli Bienali'nin yapması, Denizli Cam Bienali'nin yapması benim için çok gurur verici. Her ne kadar her zaman fiziken Denizli'de olamasam da e, Bienal'in her adımında e, destek vermeye e, çalışıyorum ve bunun devamının gelmesi, sürdürülebilir olması için elimden gel- geleni yapacağım.
Denizli Bienali için düşüncelerim üzerine birkaç söz söylemek gerekirse, ilk olarak e, Bienal'in Denizli'de yapıldığından dolayı şehrin kendi yaşam hayatının içerisinde ve kültür hayatının içerisinde çok büyük bir yeri olduğunu düşünüyorum. Ayrıca yurt dışı kaynaklı bilgi birikimi sağladığı anlamda da Denizli Bienali bizler için çok faydalı.
Geçtiğimiz yıllarda üniversitemiz öğrencileriyle de yer alma fırsatı yakalamıştık. Bu tarz etkinliklerin çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü dünyanın pek çok farklı yerinden, coğrafyasından ve şehrinden e, isimleri bir araya getirmesi. Aynı zamanda biz genç sanatçıları ve ülkemiz sanatçılarını, cam sanatçılarını e, bir araya getiren ortak bir platform oluşturması. Her ne kadar sosyal medyadan birbirimizi takip etsek de üç boyutlu iş yapmanın en güzel tarafı gidip görmek, onu e, gözünüzle hissedebilmek, varlığını bilmek. E, yalnızca bir fotoğraftan daha fazla şey anlatıyor.
Denizli Uluslararası Cam Bienali onuncu yılını oyun başlığı altında Ekim ayında kutlayacak. E, cam sanatçıları kendi hayat sahnelerinden, kendi oyunlarından, e, çalışmalarını, cam çalışmalarını, bir anlamda cam oyuncaklarını sergileyecekler, beraber olacaklar. Ben de Cam Hoca ile birlikte hazırladığımız, ürettiğimiz İstanbul Kumruları koleksiyonu ile katılıyorum. Bu birlikteliği yıllardır düzenleyen, e, Türk cam sanatına katkılarıyla kalbimizde yeri her zaman başka olan sevgili Ömür Duruerk'e teşekkürlerimizle, sevgilerimizle.
iki bin on bir yılından beri bizim yanımızda olan başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bütün sanatçı dostlarımıza, Bienalimize katılan ziyaretçilerimize, hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Denizli Cam Bienali sizlerle güzel. Nice on yıllarda görüşmek üzere.